Biliyorsunuz 6 Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş merkezli büyük bir deprem felaketi yaşadık. Erzinimiz depremde can ve mal kaybı olmamasına rağmen depremden etkilendi. Hasar alan binalarımız var. Çok şükür okul binamızda hasar yok ama devletimiz tedbir amaçlı öğrencilerin sınıflara girmemesini söyledi. Biz de çadır sınıflar oluşturduk. Çadır sınıflarda destekleme yetiştirme kurslarımızı başlattık. Bugün de kurslar dahilinde deneme sınavlarımızı gerçekleştiriyoruz. Amacımız çocukların iyi bir geleceğe sahip olması. Onun için elimizden geleni yapıyoruz. Elimizden gelen şu anda bu. Devletimiz her türlü imkanı seferber etti. İmkanlar ölçüsünde en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Allah sonumuzu hayretsin.